Barakasında akuamarin taşları bulunan Arif Güven'in parmak izi, Burcu Arman'ın evinde bulunan hediye kutusundaki parmak izi ve mezarının yanında bulunan kürekteki parmak iziyle tutunca Arif Güven sorguya alındı.
Neden burada olduğunu biliyorsun değil mi?
Aa.
Üç kişiyi öldürdün. Üç masum insan.
E onlar çok acı çekiyordu. Ben de istediklerini verdim.
O ne demek ya?
Onları huzura kavuşturdum.
Kadınları nereden tanıyordun?
Mezarlıkta. Ben on üç yaşımdan beri mezarlıkta yaşıyorum.
Senin ailen yok mu?
Aa, dedemle birlikte mezarlığın arkasındaki barakada yaşıyoruz.
Deden.
Ha?
Barakada başkası yoktu.
Siz onu göremezsiniz ki.
Nasıl tanıştın kadınlarla?
Ben mezarlığa gelen herkesi tanırım. Sevda da sık sık ailesini ziyarete geliyordu.
Adın Arif'ti değil mi?
Evet.
Al şu parayı.
Yok, sağ olun.
Bu güzel çiçekler için. Üşümüyor musun sen böyle bu havada?
Ben üşümem ki.
Hakim çıkmazında oturuyorum ben. Biliyor musun orayı? Buraya çok yakın.
Hı hı.
Akşam gel sana giyecek bir şeyler vereyim. Numara dokuz. Unutma, tamam mı?
Tamam. Ertesi günü evine gittim. Annesiyle babasının fotoğrafını gördüm. Tıpkı daha önce gördüğüm gibilerdi.
Ailesini tanıyor muydun?
Evet, fotoğraflarını görünce yanılmadığımı anladım.
Anlayamadım.
Biz ailesiyle sık sık mezarlıkta sohbet ederiz de.
Servet Bey kızı yalnız kaldığı için çok üzgündü. İkisi de onu yalnız bıraktıkları için çok üzgündüler. Bana hep keşke bizim yanımızda olsa, keşke senin gibi biriyle beraber olsa deyip dururlardı. Ben de onu yanımıza almaya karar verdim. Böylece hep beraber olacaktık.
Arif. Sevda'nın annesi babası öldüler. Bunun farkındasın değil mi?
Cevap versene lan. Ölü olduklarının farkındasın değil mi?
Bu- bu- Bunu size söylememeliydim.
Neyi?
Ben...
Arif. Arif tamam bak sakin ol tamam mı? Onların öldüklerini biliyorsun değil mi?
Ben ölülerle konuşabiliyorum.
Her Oscar töreninde en az biri gözlerini gökyüzüne çevirir, bu ödül senin için anneciğim ya da babacığım der. Pek çoğumuz sevdiklerimizin kabri başında onlara bir şeyler anlatırız. Kimileri için bu ölen kedisi ya da köpeği bile olabilir. Kaybedilen yakınla değişik biçimlerde hayali iletişime geçmek ya da yakınımızda bir yerlerde olduğunu hissetmek bize yabancı bir duygu değildir. Kendisini medyum olarak tanımlayanları bir yana bırakacak olursak, bu hayali deneyimlerin hepsi normaldir, yaygın bir davranıştır. Hatta bazı uzmanlarca psikolojik yarar sağlayan bir rahatlama unsurudur. Ta ki ben ölmüş anneme şunu sordum, o da şöyle cevap verdi deyinceye kadar.
Peki Arif. Şimdi Özge'yi anlat bize.
Onun da huzura ihtiyacı vardı. Kocasını çok özlüyordu. Sık sık mezarlığa geliyordu. Yılbaşı gecesi bile mezarlıktaydı biliyor musunuz? Sürekli her geldiğinde keşke ben de seninle ölseydim. Keşke senin yanına gelebilseydim deyip duruyordu.
Keşke ben de ölseydim. Keşke beni de alsaydın yanına. Çok özlüyorum seni. Yapamıyorum.
Ve onu da kocasına kavuşturmaya karar verdin.
Aa, Cem istedi. İkisi de birbirini o kadar çok özlüyordu ki. Ben sadece onlara yardım ettim.
Herhalde Burcu'yu da aynı sebepten öldürdün.
Hı hı. Ölmek istiyordu ama bir türlü yapamıyordu. Tıpkı büyük annesi gibi kanser olmuştu. Kurtulmasının imkansız olduğunu biliyordu.
Ya büyük anne. Keşke ben de senin kadar cesur olabilsem. Denedim. Ama hiç gücüm yok. Yapamadım.
Mum gibi eriyordu. Mezarlıkta defalarca intihar edecek gücüm bile yok diye ağladığını duydum.
Ve yılbaşı gecesi üçünü de öldürdün.
Evet, Noel Baba kılığına girerek.
Kıyafetleri nereden buldun?
Bir mağazadan çaldım.
Ve ilk olarak Özge'ye gittin.
Dediğim gibi yılbaşı gecesi mezarlığa gelmişti. Sonra onu takip ettim, evimi öğrendim. Sonra Burcu'ya gittim. Burcu'yu daha önce takip ettiğim için evini biliyordum. Kapıyı çaldığımda ona ufak bir hediyem olduğunu söyledim.
Umuda Yolculuk Terapi grubundan küçük bir hediye getirdim size.
Kutunun içinde bir şey yoktu değil mi?
Yoktu. Sadece kapıyı açmaları için küçük bir numaraydı. Kutu ezilince Burcu'da bıraktım. Sevda'da öyle bir şeye gerek kalmadı çünkü hemen kapıyı açtı.
Ya akuamarin taşları? Onları neden bıraktın?
O taşları ölürken bana dedem vermişti.
Şşt, ağlama artık.
Hani sen ölmeyecektin? Annemle babam gibi gitmeyecektin.
Doğru, gitmeyeceğim, hep yanında olacağım. Bak, bu ne biliyor musun? Seni her türlü kötülükten koruyacak bu taş. Yıllarca yanımdan ayırmadım. Bana güç veriyor, sana da güç versin.
Ama ben çok korkuyorum.
Korkma, sakın unutma. Bu taş yanında olduğu sürece ben de hep yanında olacağım. Sakın kimseye söyleme. Bizim sırrımız olsun bu. Dolapta kadife bir beze sarılı birçok taş var. Kaybetsen bile diğerleri seni korumaya devam eder.
Çok güzelmiş. Dede? Dede? Dede! Dede!
Bu yüzden mi akuamarin taşı bırakıyordun?
O taşlar onları koruyacaktı.
Ya kibritçi kız masalı?
O benim en sevdiğim masal.
C D'leri nereden aldın?
Onları bir müzik marketinden yürüttüm.
Çaldım desene lan şuna. Yürütmüş.
Evet. Dört tane.
Neden dört tane?
Herkes için birer tane.
Başka birini daha mı öldürdün? Arif, Burcu, Özge, Sevda. Başka bir daha var mı?
Hayır. Diğeri benim içindi. Özge, Burcu, Sevda ve ben. Sizce de hepimiz o masaldaki kıza benzemiyor muyuz?
Peki Burcu'nun mezarını niye kazdın?
Yanlış yere gitti.
Nasıl yanlış yere gitti?
Özge kocasının yanına daha önceden yerini almıştı. Sevda da annesiyle babasının yanındaki yeri daha önceden aldığı için yeri belliydi. İkisi de benim mezarlığıma gömüldü. Ama Burcu'dan haber yoktu.
Çünkü ihbar geç geldi.
Onu bulamadığınızı anlayınca da ihbarı ben yaptım. Ama sonra başka bir mezarlığa gömüldüğünü öğrenince...
Onu da yanına almak istedin.
Hı hı.
Sakın korkma. Ben yanındayım. Hep yanında olacağım.
Biliyorum dedeciğim. Biliyorum.
Arif Güven, üç kadını planlayarak öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.